Ya evet.
Yemek var, yemek var, yemek.
Merhaba Eymen, ne yapıyorsun?
Bak yemek var, yemek ye, yemek.
Evet, bak burada çok güzel bir kedi var. Eymen şimdi o kediyi seviyor, öyle değil mi Eymen'cim? Ne oldu sana? Sen çok mu acıktın? Ne kadar güzel bir kedisin sen ya. Çok acıkmış Eymen. Gördün mü anneciğim? Çok acıktın mı sen? Sen ne kadar güzelsin ya. Sen ne kadar tatlısın ya. Bakar mısın Eymen?
Ben dokunuyorum ama.
Çok güzel. Evet, sen de dokun ama çok şey yapma, olur mu? Tamam, kızarsın Eymen. Eymen bak rahatsız oldu, olur mu? Hadi bırak bakalım. Bırak, rahatsız olur. Ne yapıyorsun sen? Çok güzel değil mi? Eymen kuyruğuna baksana, ne kadar güzel kuyruğu var ya. Bak sen de oyun oynuyor, gördün mü Eymen?
Niye ben oyun oynuyorum?
Evet, oyun oynuyor seninle. Gördün mü?
<laughs>
Çok güzel Eymen. Sen ne kadar güzelsin ya. Sen ne kadar tatlısın. Bak bana. Bana bak. Evet, çok güzelmiş. Sevdin mi? Ev alalım mı Eymen? Ev alalım mı? İster misin?
Şef yumurtasının aynısını alırız.
Evet. Sana yemek getirelim mi biz? Senin karnın aç mı? Sana ne oldu? Nereye bakıyor Eymen? Bak köpek geliyor. Bak bir tane köpek geliyor. Ona bakıyor. Bak gördün mü? Ne oldu? Ne oldu sana? Yok yok, bakma sen oraya. Bakma bakma. Korktu. Yok yok, hayır. Ya bak bak. Bak anahtarla oyun oynayacak şimdi Eymen. Bak bak. Oynat bakalım bak. Aa, bak anahtara bak bak. Korkma korkma, biz buradayız. Köpeğe izin vermeyiz. Korkma sen. Tamam mı? Orada köpek var Eymen, ona korkuyor.
Evet ama anlamaz ki işte.
Evet ama kedilerle köpekler pek anlaşamazlar, biliyor musun? Ya çok tatlı. Zarar verme, olur mu? Sen çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Bunu oynayacak mısın? Anahtarlıkla oynayacak mısın? Bak. Dikkatini çekiyor mu senin? Çekmiyor. Pek dikkatini çekmedi Eymen. Bak şöyle çekelim. Gelecek mi? Ay! <laughs> Gördün mü Eymen? Bak bak bak. Ay, bak gördün mü ne kadar güzel oyun oynuyor. Hop. Burada. Hop. Hop. Evet. Ne oldu? Hop. Ay, yakaladın. Yakalayacağım mı? Ay yakaladı yakaladı yakaladı. Ay senin ayaklarını yerim ben. Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Al bakalım. Eymen sen yap. Ay. Hop.
Yakalamıyor ama.
Evet.
Hop. Bak, bak şimdi. Hop. <laughs> Gördün mü anneciğim? Bak şimdi. Hop. Hop. Evet. Hadi yakala.
Bekle şey durmasını.
Sen tut bakalım, sen tut bakalım.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Yakala.
Hala.
Dur bakalım yakalayacak mı? Dur sen çok sıkma olur mu? Rahatsız etme. Yakala bakalım. Ay, hadi al. Yakalayacak mı?
Yok.
Evet.
Bekle.
Ay. Çok güzel anneciğim değil mi? Korkutma ama korkabilir. Zarar verme. Ay çok güzel oynadı anne. Ya çok güzel değil mi? Kediler çok severler Eymen öyle şeyleri. Zarar verme olur mu? Onu değebilir, dikkatli ol anneciğim. Çok mu sevdin sen? Sen çok mu sevdin? Çok mu sevdin sen? Söyle bakalım. Çok tatlısın. Çok güzelsin, çok tatlısın. Ay seni yiyesim var şimdi. Çok güzelsin. Eymen zarar verme olur mu? Gidiyor musun? Gidiyormuş Eymen. Sıkılmış bizden. Hadi biz de yürüyüş yapalım Eymen. Al skuterını. Hadi bakalım. Yürüyüşe devam edelim. Hadi.
Hayır. Aslında sıkılmadı.
Ama sıkılmış anneciğim, olur mu?
Sadece
Çok dokunma. Evet, rahatsız etme onu. Çok güzelsin. Çok güzelsin değil mi? Çok güzelsin ya.
ya fotoğrafını çek. Ya fotoğrafını çek.
Sen çok güzelsin. Gidiyor ama Eymen.
Ya fotoğrafını çek.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Ya fotoğrafını çek.
Tamam anneciğim.
Açacağım.
Tamam çekeyim. Hadi geç bakalım, fotoğrafını çekeyim senin. Evet. Çekiyorum.
Bunun da çek.
Tamam. Ona bir isim vermek ister misin?
Cingo.
Cingo. <laughs> Evet, güzel bir isimmiş. Cingo. Çok güzeldi. Çok güzelsin. Bak. Burası rahatmış Eymen.
Tamam. Uyuyor. Uyuyor galiba.
Uyuyor mu? Uyuyor, uyuyor galiba. Rahatmış burası. Rahatsız etmeyelim olur mu? Hadi al bakalım skuterını, yürüyüş yapmaya devam edelim. Bakalım başka ne göreceğiz? Köpek görebilir miyiz? Bakalım. Tamam, al skuterını. Hadi biz gidiyoruz tatlım. Hadi biz gidiyoruz. Sen çok tatlısın, tamam mı? Seni yerim. Oy, çok güzelsin sen, çok güzelsin ya. Seni yerim ben. Ay, seni yerim. Yerim seni. Seni yerim. Yerim.
Ay. Çok güzelsin. Jenga çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Çok güzel. Tamam kızma. Kızdı galiba Eymen bana. Kızma. Çok güzelsin sen. Sen çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok çok tatlısın ama sen bak. Şımardı Eymen bu. Bu patilerini şımardı. Ay, telefonum düştü. Ne oldu, yoruldun mu? Tamam hadi gel. Çık bakalım. Evet hadi çık bakalım.
Yürüyüş mü? Evet.